Kripto paralar sadece birkaç saatte beş yüz elli milyar dolar buharlaştı. Altın sert şekilde gerilerken borsa ve dövizde dalgalanmalar hız kazandı. Yatırımcıların da kafası karıştı. Peki şimdi ne olacak? Gelin detaylara göz atalım. Geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmesi Trump'ın Çin'den yapılan ithalata yüzde yüz gümrük vergisi getireceğini açıklaması oldu. bir Kasım'da yürürlüğe girecek bu karar küresel piyasalar üzerinde sert bir etki yarattı. Özellikle teknoloji ve yarı iletken sektörlerini hedef alan açıklama sonrası Asya borsalarında düşüş yaşanırken dolar endeksi güçlendi. Ancak en büyük sarsıntı kripto paralarda görüldü. Yalnızca birkaç saat içinde piyasalardan beş yüz elli milyar dolar buharlaştı. Bitcoin yüz yirmi iki binden yüz iki bin dolara geriledi. Birçok altcoin yüzde seksen ila doksan arasında değer kaybetti. Kaldıraçlı işlemlerde yaklaşık on milyar dolarlık pozisyon tasfiye edildi ve bir buçuk milyon yatırımcı zararına işlem kapattı. Uzmanlara göre bu tablo yatırımcıların riskten kaçmaya başladığını net biçimde gösteriyor ve kısa vadede piyasaların toparlanması pek kolay görünmüyor. Gram altın şok yaşattı. Altın cephesi geçen hafta adeta hareketli bir döneme sahne oldu. Ons altın hafta ortasında dört bin doların altına gerileyerek yatırımcıyı tedirgin etti. Gazze'deki ateşkes haberleri ve doların güçlenmesi satış baskısını arttırdı. Gram altın bir günde yaklaşık üç yüz lira düşerek beş bin dokuz yüz yirmi liradan beş bin altı yüz yirmi liraya indi. Ancak haftanın sonuna doğru yeniden toparlanma eğilimi başladı. Ekonomist Mahfi Eğilmez, altın ve gümüşün hala güvenli liman olduğunu vurgularken bu tür düşüşlerin geçici düzeltmeler olduğunu söyledi. Eğilmez'e göre arzı sınırlı olan bu iki değerli metal, jeopolitik belirsizlikler sürdükçe uzun vadede değer kazanmaya devam edecek. Yabancı yatırımcılar Türkiye'den vazgeçmiyor ama seçiciler. Geçen hafta Borsa İstanbul'da yabancı yatırımcıların yönü yine merak konusuydu. Eylül ayında yabancılar toplam kırk bir milyar dolarlık işlem hacmine ulaştı. Alım ve satış miktarları birbirine yakın olsa da dokuz nokta altı milyon dolarlık net alım dikkat çekti. Bu tablo yabancıların Türkiye piyasasından tamamen çıkmadığını ancak seçici hareket ettiklerini gösteriyor. Enerji ve teknoloji hisselerine ilgi sürerken bankacılık tarafında kar satışları öne çıktı. Geçtiğimiz haftanın en çok kazandıranı yine altın oldu. Gram altın haftayı yüzde iki nokta yedi artışla beş bin üç yüz kırk altı lirada tamamladı. Dolar kuru yüzde sıfır nokta üç yükselerek kırk bir nokta seksen iki liraya çıktı. Euro ise yüzde bir nokta iki düşüşle kırk sekiz nokta otuz yedi liraya geriledi. Borsa İstanbul yüzde bir nokta yirmi yedi değer kaybıyla haftayı negatif kapattı. En çok kazandıran yatırım fonu kategorisi ise yüzde altı buçuk getiriyle kıymetli maden fonları oldu. Peki gelecek hafta ne bekliyoruz?
Gözler Fed'e ve altın fiyatlarına çevrilmiş durumda. Uzmanlar piyasalarda temkinli bir iyimserlik öngörüyor. A B D Merkez Bankası'nın faiz kararları ve ekonomik veriler küresel piyasalar üzerinde belirleyici olacak. Fed'in olası faiz indirimi altın ve dolar gibi güvenli limanlarda alıcıyı artırabilir. Çin ve Hindistan'ın altın alımları da ons altın fiyatlarını destekleyen önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Türkiye tarafında ise Borsa İstanbul'un yılın son çeyreğinde pozitif seyrini koruması bekleniyor. Döviz kurlarında dalgalanma olasılığı yüksek. Yatırımcılar özellikle dolar ve eurodaki hareketleri takip ediyor. on üç on yedi Ekim haftasında Michigan Tüketici Güven Endeksi ve Türkiye'nin cari işlemler dengesi gibi ekonomik veriler piyasaların yönünü etkileyebilir. Altın uzmanları ons altının dört bin doların üzerinde kalması durumunda yükseliş trendinin süreceğini, balon riskinin düşük olacağını vurguluyor. Genel tabloya bakıldığında geçtiğimiz hafta ve önümüzdeki günlerde piyasalar riskten kaçış eğilimiyle hareket etmeye devam edecek. Kripto paralarda sert dalgalanmalar, altın ve dolarda güvenli liman arayışı, borsada temkinli işlemler öne çıkacak. Küresel piyasalar Trump'ın ticaret kararları ve Fed politikalarına odaklanırken yerel piyasada enflasyon, faiz ve yabancı yatırımcı hareketleri belirleyici olacak. Peki sence önümüzdeki hafta hangi piyasa toparlanır? Altın mı, borsa mı yoksa kripto mu? Görüşünü yorumlara yaz. PisoFinance YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.